Sevgili konuklar, aynı zamanda bu güzel eserin bestecisi de olan Ertuğrul Polat'a bir büyük alkış lütfen. Kendisi ayrıca yine çok sevdiğimiz Berivan'ın da bestecisidir.
Osman Tan Bey. Osmantan Bey.
Efendim.
Benim albümümde de Yalan adlı kırık dökük bir sal gibi battım ve batacağım. Mahşer günü günahına inan kefil olacağım. Yine Ertuğrul Polat'ındır. Yüreğine sağlık, ağzına sağlık, eline sağlık.
Hocam teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bülent Hanım da bir şarkımı okumuştu, nasip olmuştu. Hocam da güzel yorumlamıştı bir şarkımızı. Yüreğine sağlık, teşekkür ediyorum. Berivan'la Havar'ın o kadar güzel olmasında bir de değerli hocamın yazdığı o keman partileri çok etkili olmuştu. Ona da çok teşekkür ediyorum.
Selçuk Tekay.
Saygılarımı sunuyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz size Ertuğrul Bey. Alkışlarla uğurluyoruz Ertuğrul Polat'ı. Mehtap çok istemişti kendisiyle bir eser seslendirmek ve bugüne kısmet oldu. Evet Mehtap'cığım, seni şöyle alayım. Bakalım jüri üyelerimiz neler söyleyecekler bakalım.
Güzel bir düetti. Hoştu. Bazı baskılarda o Neva'dan Gerdaniye'ye atlarken falan
Neresi oluyor orası?
işte resol arası bir şeyler oldu ama onun için
Heh, şimdi anladım, tamam. Resol dediğiniz neresi? Hani birazcık daha açarsanız biz de aydınlanmış olacağız Bülent Hanım.
Ben bilmiyorum orasını hocam.
yok, o siz bilmeyin onu, önemli değil. Ama baskıları şey yaptım.
Baskılarda.
Evet.
Peki. Bu kadar diyorsunuz.
O kadar söyleyeceğim.
Peki. Orhan Bey?
Tonu çok güzel Mehtap'ın. Mehtap'ın tonu çok güzel. Evet. Gerçekten öyle. Ufak tefek şeyler olabilir. Ama duygu güzel. Beste çok güzel tabii. Yani duygulandırıyor. Ben yine duygulandım bestede. Yani bazı baskılar belki daha iyi olabilirdi. Doğrudur. Olabilir. Ama genel olarak iyiydi tabii ki.
Teşekkürler Ebru Hanım.
Ben bir şey söylemeyeceğim.
Hiçbir şey söylemeyeceksiniz.
Söylemeyeceğim.
Peki, yorumsuz. Armağan Çağlayan bakalım ne diyecek?
İkinci şarkın ne senin Mehtap?
Aman geze geze yüreğime dert oldu. Bir uzun hava barak okumayı düşünüyorum Armağan Bey.
Peki sen Bülent Hanım'a söz verdiğin şarkıyı ne zaman ezberleyeceksin?
Bir de iki dağın arasında kalmışam.
Sen ömrün vefa etmeyecek kızım.
Okuyacağım Bülent Hocam.
İşte ben demiştim ya hani 3'e kalırsam diye. 3 parça, 3 şarkıya kalırsam diye o zaman o dedim okuyacağım.
Ha, o zamana kadar bekleyeceğim. Ama bak bir dakika.
Bülent hocamın ben bir filminde izledim.
Bak.
Unutamam seni, unutamam şarkısı.
Veya laf karıştırma.
Onu okumak istiyorum.
Laf karıştırma.
Kendisi çalıştıracak.
Laf karıştırma. Sorulara cevap ver. Laf kalabalığı yapma, sorulara cevap ver. Herkes buraya çıkınca sorulara cevap veriyor. Sen de sorulara cevap ver. Nasıl Aygün'e söylediysem sana da aynı şeyi söylüyorum. Sen Bülent Hanım'a söz vereli en az 5 hafta oldu. Herkes her şeyi okudu. Sen geldin fantazi, gidiyorsun fantazi. İyi okuyamayabilirsin ama verdiğin sözü tut, sözünün arkasında dur.
Armağan Bey bir kere tuttum sözümü.
Ha, ne zaman tuttun sözünü?
Biz ayrılamayız okumuştum Bülent hocamın şarkısını.
Ha, çok Türk sanat müziği mi o?
Evet.
Öyle mi? Bülent.
Yine Bülent hocamdan Unutamam seni, unutamam.
<laughs> Ne o?
Filminde seyretmiştim Armağan Bey. Evet. Çok etkilenmiştim.
Sen o zaman katibimiz hani seyrettin, Üsküdar'a giderken oku bari.
Onu <laughs> elendiğim gün inşallah nasip olursa.
<laughs> Öyle mi? O nasıl ya? Ha, sahne duruşu, şimdi duruş mu bu yani? Onu, ha işte bu duruş mu yani?
Biraz önceki konuşmayı yapın hadi buyurun.
Ama sevinme evet, onu elendiğim gün inşallah diye. Ben seni Azer'le yani düet yaparsın diye bekledim ama bizi bir sallarsınız şöyle diye. Ha?
Olmadı.
Aa, tüh.
Evet.
Vallahi merakla bekliyordum yani.
Belki ileride olur inşallah.
Ama hiç Erkan'dan aldığın derslerde de bir gram ilerleme yok. Hala.
İstifa etti.
Erkan gibi hocayı bulursa olacağı buydu zaten.
Ama yani şey bile bir garip.
Buyurun. Erkan!
Öyle. İstifa etti.
Allah orada mı?
Tarzı var ama değil mi? Bir tarzı var yani. Akılda kalan bir
Var.
Ama o gelişinde de vardı.
hali var.
Elbiseyi kesecekti buraya kadar.
Niye?
<laughs> Dedim ki, dedi biraz dekolte olsun. Yok dedim yakma beni Erkan ne olursun. <laughs> Yanmışım zaten dedim.
Bence çok güzel elbise. Ben çok beğendim. Puan vereceğiz değil mi?
Lütfen. 8 geldi Ebru Gündeş'ten.
Teşekkür ediyorum.
9 Orhan Gencebay'dan.
Sağ olun hocam.
9 mu?
Ben de 8 veriyorum.
8 Bülent Ersoy'dan.
9.
Teşekkür ediyorum Armağan Bey.
9 Armağan Çağlayan'dan. 8, 8, 9, 9 toplam 34 puanı oldu Mehtap'ın. Birazdan bir eser daha seslendirecek. Aday numaranı söylemek ister misin?
Aday numaram 112 Hızır Acil. Efendim yine tüm Türkiye'ye buradan sesleniyorum. Desteklerinizi bekliyorum. 7'den 70'e herkese. Teyzeler, ablalar, anneler, kardeşler. Efendim biliyorum beni seviyorsunuz hepiniz. Bizim evin kızı diyorlar bana. Bizim evin kızı. Bekliyorum efendim SMS'lerinizi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Mehtap'ın aday numarası 112'ye 3004'e gönderebilirsiniz mesajlarınızı. Bakalım sırada kimler var?
Sırada 105 Ercan var. Bayram Şenpınar'la düet yapacak. Hicaz bir şarkıyla geliyorlar. Sözler Cemal Işıkhan, beste Murat Şenpınar. Verdiğim her sözü yeminim bildim. Gitsinler aleme sorsunlar beni.